Bugün Dede Efendi evinin önündeyiz. Çok önemli bir noktadayız. Bu ev tarihi bir ev. Dede Efendi'nin yaşadığı ev. Sultanahmet Meydanı'nın hemen aşağısında Can Kurtaran'dayız. Yanımda çok sevgili arkadaşım Ezgi var. Ezgi benim üniversiteden, İTÜ'den, müzikoloji bölümünden arkadaşım. Heyecanlı bir şekilde ben de içeriye girmek istiyorum. Şimdi hep beraber gelin, evi hep beraber gezelim ve Dede Efendi'yi konuşalım. Evet, müzenin içerisine girdik. Şimdi Dede Efendi'yi konuşmak istiyorum. Ezgi'ye hemen sormak istiyorum. Dede Efendi kimdir? Niye dede diyorlar? Hamamizade ismi nereden geliyor? İsmail nereden geliyor? Tam olarak bize Dede Efendi'yi açıklar mısın? Dede Efendi kimdir? Türk müziğinde niye bu kadar önemli bir kişi?
Tam adıyla Hamamizade İsmail Dede Efendi.
Hı hı.
Dede ismini sonradan alacak tabii. Onu az sonra anlatalım. Hamamizade hamamcı oğlu anlamına gelen bir kelime. Babası hamam işletiyor.
Hı hı.
Oradan geliyor. İsmail küçük yaşlardayken keşfediliyor. Sıra arkadaşı ve arkadaşının müzisyen babası onun yeteneğini keşfediyorlar ve küçük yaşlardayken daha müzik eğitimi almaya başlıyor.
Hı hı.
Ardından 20-21 yaşlarına geldiğinde de Mevlevihane'ye gidiyor ve orada çile doldurmaya başlıyor.
Hı hı. Ezgi, bölüyorum ama çile çekmek tabiri nereden geliyor? Ne demek?
Aslında kendini dünyevi hayattan biraz soyutlamak, maneviyata yönelmek, kendini törpülemek olarak tanımlayabiliriz.
Hı hı.
Bu biraz insanın kendini sınaması, bir sınavdan geçmesi,
Hı hı.
İyiye yönelmesi hali diyebiliriz.
Hı hı. Daha sonrasında peki ne yapıyor Dede Efendi? Keşfedildikten sonra.
Çile doldurduğu yıllarda yaptığı bir beste epey ünleniyor, meşhur oluyor ve bunu duyan padişah hatta onu saraya davet ediyor müzik yapması için.
Evet. Kimden bahsediyoruz?
Üçüncü Selim.
Üçüncü Selim. Çok önemli. Üçüncü Selim. Bu ev çok önemli anlara da şahit oldu. Burada Ezgi'nin özellikle bize bilgi vermesini istiyorum. Bu ev neler anlatıyor bize şu anda?
Dede Efendi bir kere önemli bir müzisyen. Türk müziği tarihinin en önemli isimlerinden biri diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü bütün formlarda eser vermiş bir bestekar.
Hı hı.
Hem oyun havası hem klasik formlarda eserler vermiş.
Hı hı.
Köçekçeler, şarkılar, kar, Mevlevi ayin takımları bestelemiş bir bestekar.
Hı hı.
O yüzden bu önemli eserler aslında burada bestelenmiş, o evde.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda ilk vals formunda ilk Türk müziği de bu evde bestelenmiş.
Hı hı.
Gülnihal'in bestelendiği evdeyiz.
Evet, çok önemli. Yine Bir Gülnihal adlı eser. Çoğu belki Türk müziğinde herkes hakim olmayabilir, bazı eserleri bilmiyor olabilir ama Yine Bir Gülnihal 7'den 70'e belki bütün insanların dinlediği bir eser.
Evet, evet.
Değil mi?
Aynı zamanda tarihi bir gerçekliği de saklıyor içinde.
Ne gibi?
O dönem batılılaşma başlıyor ve bu müziğe de sirayet ediyor.
Hı hı.
Padişah bir gün Avrupa'dan gelen müzisyenlerden 2.
Üçüncü Selim mi?
Mahmut, evet,
Ha, ikinci Mahmut Thomas. Hı hı.
vals dinliyor, Batı müziği eserleri dinliyor.
Hı hı.
Bunlardan etkileniyor ve Dede Efendi'ye böyle bir sipariş veriyor. Vals formunda bir eser besteler misin? Ve Dede Efendi bir gecede Gülnihal'i besteliyor bu evde. Hem çok sevilen, bilinen bir eser hem de aslında dedenin bir gecede besteleyerek belki biraz da mesaj vermeye çalıştığı, yani bunu bir gecede de yapabilirim dediği bir eser.
Mesela. Hmm. Kendini kanıtladığı, ustalığını belki de ortaya koyduğu bir eser oluyor diyebilir miyiz?
Evet, bilmiyorum acaba küçümseme de var mıdır? Ve bu batılılaşma Dede Efendi'yi son yıllarında biraz mutsuz etmeye başlıyor.
Hı.
Mekke'ye gitmeye karar veriyor.
Hmm. Neden rahatsız ediyor?
Çünkü o Türk müziği besteleyen, Türk müziği icra eden bir müzisyen ama padişah artık biraz daha Batı müziğine ilgi duymaya başlıyor.
Hmm. Hı hı.
Avrupa'dan şefler, müzisyenler geliyor.
Hı hı.
Batı müziği eserleri icra eden müzisyenler. Ve Dede Efendi biraz uzaklaşmak istiyor muhtemelen. Mekke'ye gidiyor.
Hı hı.
Orada salgına yakalanıp vefat ediyor.
Mekke'de mi vefat ediyor?
Evet, Mekke'de.
Evet, Dede Efendi vefat ettikten sonra şu anda mezar yerini biliyor muyuz?
Mekke'ye defnediliyor.
Nere? Mekke'ye defnediyor oraya.
Evet.
Kutsal topraklara kısmet oluyor.
Evet.
Defnedilmek. Evet.
Ve ardından bu ev saray mülkü diye tahmin ediyorum. Çünkü o dönem özel mülk kavramı yok.
Hmm. Hı hı.
Burası onun yaşaması için hediye edilmiş bir yerdi.
Hı
Ama ondan sonra bir dönem göçmenlerin konakladığı bir ev, bir dönemde Akbıyık Karakolu oluyor burası.
hı. Hı. Karakol olarak.
Evet ve Dede Efendi evi özelliğini yitiriyor.
Hı hı.
Ve sonrasında da kaderine terk edilmiş, boş, atıl bir halde ve içinde duran olmadığı için de bakılmıyor ve bu ev yok olmaya yüz tutuyor.
Evet, yani şeyde fotoğrafları koyalım. Ben gelmeden önce de baktım, araştırdım biraz. Gerçekten harap bitap hale dönüşüyor.
Evet.
Çok çok kötü bir haldeyken. Evet Ezgi, bu kaderi kim değiştiriyor peki?
Perihan Balcı adında bir hanımefendi.
Hı hı. Hı hı.
Perihan Hanım'ın hikayesini ilginç buluyorum. Çünkü kendisi bir dönem gazetede çalışmış ama aslında ev hanımı.
Hı hı.
Bir meslek icra etmiyor. Tarihi evlere karşı büyük bir tutkusu var.
Hı hı.
Eskiciden aldığı bir fotoğraf makinesi boynunda İstanbul sokaklarında dolaşıyor 1950'li yıllar.
Hı hı.
Ve eski evlerin fotoğraflarını çekip bu evleri korumak için, ayağa kaldırmak için dertleniyor.
Hı hı.
Çevresinde sürekli bunlarla ilgili sorular soran, onlardan yol arayan bir kadın.
Hı hı.
Ve çevresinde de kıymetli insanlar varmış. Ona sergi yapabileceği yönünde yol gösteriyorlar. Yurt içinde ve yurt dışında sergiler yapmış.
Hı hı.
Ve o sergilerde de tanıştığı insanlar kendisinin bir dernek kurabileceğini söylüyorlar.
Hı hı.
Ve Perihan Hanım Türkiye Tarihi Evleri Koruma Derneği'ni kuruyor.
Müthiş.
Sivil mimariyi korumak adına bu dernek kuruluyor.
Hı hı.
Ve bir gün yine fotoğraf çekerken bu evi görüyor. Mahalleden bu evin sahibinin bir müzisyen olduğunu, onda Dede Efendi olduğunu öğreniyor.
Yani ilk keşfeden Perihan Hanım mı? Yani Dede Efendi'ye ait olduğunu buranın.
Mahalleli biliyormuş. Belki başka bilenler de vardı ama evet,
Hmm. Çevrede yaşayanlar ama resmi olarak bilmiyordu mu acaba?
kanıtlanmamıştır belki.
Hı hı.
Çünkü Perihan Hanım bu bilginin peşine düşüyor. Bu bilgi onu çok heyecanlandırıyor.
Hı hı.
Ve gerçekten tapu kayıtlarında da bu evin 2. Mahmut döneminde onun tarafından dedeye hediye edildiği yazıyor.
Yazıyor.
Evet.
Oo.
Ve bu evin dedeye ait olduğunu bilenler vardır belki ama Perihan Hanım bu evi ayağa kaldırmak için, restore etmek için harekete geçen kişi.
Hı hı. Hı hı. Neler yapıyor bu süreçte?
Diğerlerinden farkı. Kurduğu Türkiye Tarihi Evleri Koruma Derneği ile beraber bu evi restore ediyorlar.
Hı hı.
Bu ev baştan aşağısı bir gönüllülük abidesi.
Hı hı.
Gönüllü çalışıyorlar, restore ediliyor.
Hı hı.
O yüzden iki ayaklı diyebiliriz buraya. Hem derneğin merkezi, Türkiye Tarihi Evleri Koruma Derneği.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla sivil mimariyle ilgili, evlerle ilgili çalışmalar yapan bir dernek.
Hı hı. Hı hı.
Hem de bir müzisyen evi müzesi olduğu için enstrüman koleksiyonu sergilendiği bir müze alanı var ve meşkler, konserler, söyleşiler yapılıyor. Etkinlikler yürüten bir müze
Müze diyebiliriz. Müze olarak insanlar gelip burayı ziyaret edebiliyorlar.
edebiliyorlar.
Kaç saat aralıkları kaç? Kaçta gelip buraya gelebilirler? Kaçta gidebilirler?
Şu anda 11 ve 5.30 arasında, 11 ve 17.30 arasında müzemiz açık.
11'de. Hafta sonu her gün mü?
Pazar günleri kapalı. Evet.
Kapalısınız pazar günü. Hı hı. Evet, peki bu müzenin şu anda işlevleri, başka türlü işlevleri var mı? Mesela konserler olduğunu duydum ben, gördüm.
Evet. Dernek gönüllülerimiz var.
Hı hı.
Burayı dernek gönüllüleri olarak açıyoruz. Gelen ziyaretçileri gezdiriyoruz.
Hı hı.
Onlara bu evin hikayesini, Dede Efendi'nin hayatını anlatıyoruz.
Hı hı.
Ve biraz da aslında bu bir bilgiden, biyografiden, işte kitabi bir bilgiden çıkıyor ve biraz daha gezip görerek öğrendiğimiz bir hikayeye dönüşüyor. Bir deneyime dönüşüyor yani.
Hı hı.
İnsanlar burada sadece hikaye dinlemiyor, müzeye gezmiyor, bir deneyim yaşıyor.
Hı hı.
Sonrasında evin kendisini görüyorlar.
Hı hı.
Koleksiyonları görebiliyorlar.
Lütfen.
Eski çalgıları inceleyebiliyorlar.
Enstrümanlar var.
Evet, enstrüman koleksiyonumuz var.
Süper.
Onun dışında burada faaliyetler yürütülüyor.
Ne gibi faaliyetler var?
Meşkler oluyor. Meşk, tabii.
Meşk nedir? Açıklayalım.
Sen de biliyorsun, Türk müziğinde aslında nota ve yazı çok uzun yıllar yok.
Hı hı. Hı hı.
Müzik hafıza yoluyla aktarılmış, bugüne gelmiş.
Hı hı.
Hoca ve talebe var. Talebe hocasını izler, onu taklit etmeye çalışır ve eserleri ezberleyerek müzik eğitimi alır.
Hı hı.
Dolayısıyla biz de burada provasız meşkler yapıyoruz. Bir makam belirleniyor, takım hazırlanıyor, klasik takım, fasıl takımı hazırlanıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnsanlar ister sazını alıp geliyor, isterse sesiyle söyleyerek eşlik ediyor ya da sadece dinlemek, izlemek için gelebiliyorlar.
Aa, süper. Söyle. Müthiş.
Burada provasız beraber bir makamda takım geçiliyor, meşk yapılıyor.
Hı hı. Maşallah. Müthiş. Tabii o dönem meşk yapmak daha zor. Yani o usta çırak ilişkisini oluşturmak. Çünkü 3 dakikalık bir eseri belki hoca bir defa da okuyor, iki defa da okuyor ve biz bugün nota var.
Tabii biz bugün nota biliyoruz ve belki bu bizi biraz tembelleştiriyor.
Evet. Yani Osmanlı zamanında da belli zamanlarda nota sistemi vardı.
Evet.
Notasyonlar geliştirilmişti.
Hamparsum, Ebced.
Hamparsum gibi Ebced notasyonları vardı ama çok aktif olarak kullanılıyor muydu?
Evet, sanki biraz girişim olarak kalmış.
Vardı ama aktif olarak sürdürülemedi. O yüzden şey çok zor. Yani notasız duyduğunu direkt ezberleyip atmak, onu tekrar edebilmek gerçekten büyük külfet. Bugün biz yapabilir miyiz?
Evet.
Ya da bilmiyorum. Sen yapabilir misin? Ben yapamam. <laughs> Yani 3 dakikayı dinleyip hafızaya atıp tekrar onu direkt hepsini vermek çok zor. İnanılmaz bir müzikal hafıza lazım, gerekiyor.
Evet.
O gerçekten zormuş. Meşk önemli Türk müziğinde gerçekten önemli bir gelenek ve hala bugün onun sürmesi de beni mutlu ediyor açıkçası.
Evet. Evet, bu faaliyetler dernek yararına yapılıyor burada. Hem burası canlı tutuluyor hem de o meşklerden öğrendiğimiz şeyler de oluyor tabii ki.
Hı hı, hı hı,
Kıymetli insanlar katkıda bulunuyor bu takım fasıl hazırlanırken.
hı hı.
Bir ders niteliğinde aslında. Meşke belki bir ilave yapabilirim.
Ne gibi?
Meşkin aynı zamanda şöyle bir faydası da var hafıza yoluyla öğrenmenin.
Hı hı.
Hata yapmaya çok açık bir öğrenim sistemi.
Tabii.
Çünkü hafızanız sizi yanıltabilir, bir şeyleri yanlış öğrenebilirsiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ya da ona zevkinizi katabilirsiniz, karıştırabilirsiniz.
Evet.
Ve böylece aslında hem ekoller doğmuş hem de kim hangi hocadan öğrendiyse o eserde farklı versiyonlar doğmuş.
Hı hı. Versiyonu.
Belki bunu da ekleyebiliriz. Türk müziğindeki eserleri çeşitlendiren ve renklendiren bir şey olmuş.
Bu aslında bize kesinlikle zenginlik de katıyor bence.
Meşkin bu yanı.
Yani Türk müziğini zenginleştiren noktalardan bir tanesi kesinlikle meşk diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Güzel. O zaman yavaş yavaş bu kadar anlattık. Koleksiyon var dedik yukarıda. Enstrümanların olduğu, çalgıların olduğu. Onları gezelim, enstrümanları görelim, çevreyi daha detaylı tanıyalım. Yavaş yavaş şimdi iki kat mı burası?
Evet, alt kat etkinlik alanı, hafif yüksek bir seki alanı var, oturma alanı, yine konser alanını gören bir alan.
İki katlı. Aha. Hı hı. Aha.
Ve üst katta da hayatlı sofa, hayat dediğimiz bir alan var. Orada hem iki önemli koleksiyonu göreceğiz hem de evin iki odasını gezeceğiz.
Hı hı. Süper. Yani bahçeyi de gördüm. Müthiş. Belki orada da ufak bir çekim yaparız. Şimdi o zaman heyecanlı bir şekilde yukarıya çıkalım.
Çıkalım.
Evet, Ezgi ile beraber üst kata çıktık. Müthiş enstrümanlar görüyorum. Tarihi enstrümanlar görüyorum. Türk müziği enstrümanları var. Ezgi, bize bahseder misin Türk müziği enstrümanlarından? Neler var? İstiyorsan o tarafa doğru seni alalım.
Tabii. Önce şu uyarıyı yapalım. Buradaki eşyaların hiçbiri Dede Efendi'ye değil. Çünkü terziye, berbere borçları varmış ve bu sebeple eşyaları alınıyor bu borçların kapatılması için.
Hı hı.
Bu evde maalesef ona ait bir obje, nesne göremiyoruz.
Aa.
Ama iki önemli koleksiyonumuz var. Bunlardan biri bugün hayatta da olan Zeki Bülent Ağcabay'ın enstrüman koleksiyonunun bir parçası. Bize bağışladığı kısmı.
Hı hı.
Bir diğeri de Münir Nurettin Selçuk'a ait olan bir koleksiyon. Onun eşyalarının olduğu bir vitrin var.
Hı hı.
Bu koleksiyondaki sazlar önemli yapımcıların elinden çıkmış. Dolayısıyla iyi sazlar olduğunu tahmin ettiğimiz, iyi icracılar tarafından çalınmış, kullanılmış sazlar. Bir kısmının yılları hakkında tahmini bilgilerimiz var. Tambur, ut, kanun, kemençe, bendir, def içinde bulunan sazlarımızdan bazıları.
Evet, bayağı burada rebap da görüyoruz. Viola var, kemanlar var. Ama gerçekten çok eski. Mesela şu kemanın <laughs> tarihini merak ediyorum.
Evet.
Yani burayı çekelim. Zoomlayalım. Müthiş bir yani hiç bu kadar eski keman görmemiştim. Evet. Güzel enstrümanlar var.
Hemen yanındaki vitrinde enstrüman yapım aşamasında kullanılan bazı şablonlar, alet edevatlar var.
Metin. Tabii çalgı yapım özellikle
Ayrı bir uzmanlık alanı.
ayrı bir uzmanlık alanı değil mi? Yani bu işi yapan meslekler var, bölüm var. Okulumuzda, İTÜ'de de vardı.
Evet.
Bu işi yapanlar tabii şu an çok gelişti. Burada çok herhalde onlar daha iyi biliyordur ama çok temel şeyler var.
Evet.
Değil mi?
Ama yine de sırlar dünyası gibi burası. Bence eski yapımcıların bildiği, kullandığı ama bizim erişemediğimiz bazı bilgiler olabilir.
Bilmiyorum. Var. Tarihte bir sürü insan da var. Değil mi böyle? Evet var. Onu söylemiyorum. Burada söylemiyorum ama var. Evet. Devam edelim.
Müzemiz kapanmadan
Kaç dakikamız var Ezgi Hanım?
bir 5 dakika.
5 dakikada çekeriz.
Evet.
Çok fazla dikkatimi çeken bir enstrüman gördüm. Size göstermek istiyorum onu. İgil denilen bir enstrüman. Yanılmıyorsam Moğolistan değil mi Ezgi? Moğolistan'da yaygın.
Muhtemelen Asya coğrafyasında kullanılan bir saz.
Evet.
Aynı zamanda klavye kısmının başında da bir at figürü taşıyor.
Evet, o da çok ilginç. Yani bütün igillerin üstünde at figürü var mı?
Muhtemelen
At kafasının figürü.
olabilir. Özellikle Moğolistan ve Asya coğrafyasında sazların bir kısmında hayvan figürleri var.
Hı hı.
Çünkü bulundukları coğrafya için anlamlı semboller bu hayvan başlıkları ve insanların yaşamları içinde de önemli yer tutan hayvanlar bunlar.
Hı hı. Evet.
Hem bir yerden bir yere ulaşmak için kullandıkları,
Hı hı.
Hayvanlar.
Evet, son bölüme geldik. Son yeri geziyoruz şu anda. Arkamda harikulade böyle çiçekler var. Kendimi gerçekten ormana gelmiş gibi hissettim ve oksijen var içeride. Müthiş bir duygu, hissiyat. Şimdi son olarak Münir Nurettin Selçuk'un eşyalarının yanılmıyorsam değil mi? Olduğu yerdeyiz. Ezgi, bize bahseder misin? Münir Nurettin Selçuk kimdir? Kısaca.
Tabii Münir Nurettin Selçuk Osmanlı son dönemlerinde dünyaya geliyor. Ama aynı zamanda yeni bir rejimin kurulmasına da tanıklık eden bir sanatçı. Atatürk'ün icra heyetinde şarkı söyleyen bir sanatçı. Münir Bey, meşkten bahsettik. Meşkin içine doğuyor, meşk kültürüyle müziği öğreniyor ve meşki, Türk müziğini ilk defa sahneye taşıyan kişi, isim. Hem bu kültüre çok tanıklık etmiş, onu öğrenmiş, içselleştirmiş. Aynı zamanda Avrupa'yı da yakından takip eden ve oradaki yenilikleri, bize uygun olan gelişmeleri buraya taşıyan kişi. Türk müziği ve meşk dediğimiz şey aslında ev ortamlarında icra edilen, yapılan bir uygulama. Ev meclislerinde. Demin gezdiğimiz oda da aslında meşki çok iyi tanımlayan mekanlardı. Daha halka şeklinde beraber oturulan alanlar. Münir Bey'le beraber ama Türk müziği sahnede kadın erkek bir arada koro halinde, ayakta ve takım elbise giyerek icra edilen bir müzik haline geliyor.
Evet, müzemizin sonuna geldik. Bütün müzeyi detaylı bir şekilde gezdik. Sağ olsun Ezgi bizi burada ağırladı ve çok detaylı bir şekilde bize çok kıymetli bilgiler verdi. Hem Dede Efendi'nin evinin hakkında, hem Dede Efendi'den, hem evinin tarihi müthiş bilgilerle bugün bizi buluşturdu. Kendisine sizlerin önünde çok teşekkür ediyorum. Verdiği bütün bilgiler için. Çok teşekkürler Ezgi. Biz de bayağıdır görüşmüyorduk. Mezun olduktan sonra çok da bir iş hayatı ikimizi de herhalde etkiledi. Ezgi'nin kariyeri de yüksek lisans, akademik kariyeri de devam ediyor. Ama güzel oldu. Böyle bir vakitte, böyle bir yerde buluşmak çok güzeldi Ezgi. Her şey için tekrar tekrar teşekkürler.
Sizin de ayağınıza sağlık.
Rica ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Biz buranın tanınmasından, bilinmesinden, gezilmesinden mutluluk duyuyoruz. Siz de daha fazlası için, evet, avluda soluklanmak için buyurun gelin.
Buraya bekliyoruz. Bize gerçekten çok detaylı bir şekilde bütün her yeri anlattı ve bana dedi ki kamera arkasında da her gelene yine çok detaylı bir şekilde anlatıyorum ki şahit oldum, demin misafirler geldi. Yabancı, turist, Türk demeden, ayrım yapmadan herkesi eşit şekilde, değil mi? Detaylı bir şekilde çok güzel bilgiler veriyor.
İlgilisine daha fazla olacak şekilde.
Evet, o yüzden buraya isteyenlere hafta içi pazar günleri hariç, pazar günü kapalıyız.
Evet, pazar hariç 11'de.
Pazar günleri hariç buraya Dede Efendi'nin evine bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tarihle kalın.